Bugün resminle konuşurken çayımı soğuttum. Sigaramı da unuttum. Kendi kendine yandı. Soğuyan çayı tek bir seferde içtim. Sigaramın bitmiş yanını kül tablasında söndürdüm. Hani soğumuş çay böyle ağzında yavan bir tat bırakır ya. İşte o tat senin bana olan nefretini hatırlattı. O tadı verdi damağıma. Sigaramın yanan süngeri ise senin kırdığın, umursamadığın kalbimi hatırlattı. Neyse, ben yeni bir çay koydum kendime. Yeni bir sigara da yaktım. Yine aynı tadı aldım. Yine elinde resmin. Yine karşımdaydın. Yine konuştum. Yine öptüm. Yine sevdim. Yeniledim her şeyi. Yeni, yeniden, yeni baştan yaşadım. Merak ettiğim şey şu. Sen ne hissedeceksin bunun sonunda? Ben bunları yaptım da sen ne yapacaksın?